Merhaba arkadaşlar, ben Maliye Bölümü Bölüm Başkanı Doçent Doktor Harun Yüksel. Bugün sizlere Maliye Bölümünü kısaca tanıtacağım. Maliye Bölümü ülkemizin köklü bölümlerinden biridir. Birikim ve tecrübe ile kamuya, özel sektöre yetkin eleman yetiştiren önemli bölümlerimizden biridir. Bu bağlamda Avrasya Üniversitesi Maliye Bölümü öğrencilerine kamu ve özel sektörün ihtiyaç duyduğu bilgi ve beceriyi kazandırmayı hedefleyen, ülke ve dünya ekonomisinin ihtiyaçlarını kavrayıp analiz edebilecek, analitik ve düşünen, yorumlayabilen, mali, iktisadi, siyasi, hukuki alanlarda yetkin elemanlar yetiştirmeyi hedeflemektedir. Bunun için güçlü, dinamik ve yenilikçi akademik kadrosuyla bütüncül bir program sunmaktadır. Bu bütüncül programla hem iktisat, işletme, siyaset bilimi, kamu, hukuk gibi alanların temel derslerini maliye bölümünün temel derslerine birleştirerek öğrencilerine daha geniş bir alanda bilgi birikimi sunmaktadır. Tabii bu bilgi birikimiyle beraber maliye bölümü diğer bölümlere göre biraz daha öne çıkmaktadır. Hangi alanlarda öne çıkmaktadır? Bu bilgi birikiminin sağladığı, öğrencilere sağladığı donanımla öğrenciler mezun olduklarında daha geniş bir alana iş bulma olanağı sağlamaktadır. Bunun yanında bilhassa maliye bölümünün en önemli avantajı kamuda istihdam olanağı. Dolayısıyla maliye bölümlerinin bu bütüncül programla, bütüncül müfredatla kamunun düzey kadrolarında, bilhassa işte bakanlıkların uzmanlık ve müfettişlik kadroları, gelir uzmanlığı, ondan sonra üst düzey kadrolardaki uzmanlıklar, bunun yanında Merkez Bankası uzmanlığı, Sayıştay uzmanlığı gibi temel üst A grubu kadrolar dediğimiz kadrolarda önemli pozisyonlar bulabilmektedirler. Sadece kamu değil, özel sektörde de maliye bölümü mezunları iş olanağı bulabilirler. Yeminli mali müşavir, mali müşavir gibi kadrolarında, bankaların uzman kadrolarında, bunun yanında özel sektörde kendi girişimcilikleriyle bazı işleri yapabilirler. Maliye bölümü sadece öğrencilerine bu müfredatla bilgi sağlamak yerine onun yanında öğrencilerin kendilerini geliştirebilecekleri, donanımlarını arttırabilecekleri alanlarda da katkı sağlamaktadır. Bunun için işte çift anadal, yan dal gibi programlarla, Erasmus, Farabi gibi programlarla öğrencilerinin vizyonlarını genişletmeyi amaçlamaktadır. Bu bakımdan tüm bunları toplayacak olursak sizleri Avrasya Üniversitesi ailesinde görmekten mutluluk duyacağız.